Telsizlerin dezenfektasyonu ile ilgili birkaç şey anlatmak istiyorum. Malumunuz ortak kullanılan cihazlardan bir tanesi de telsizlerimiz. Bunları vardiyaya aldığımız zaman nasıl temizleyeceğimizle ilgili birkaç şey anlatacağım. Yumuşak uçlu bir fırçayla, tabi elimize önce eldivenleri giymek şartıyla cihazımızı her tarafını dezenfektanla temizliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde, özellikle konuşurken ağzımızdan buraya tükürükle bulaşabilir. Onun için ön yüzeyi daha çok kullanıyoruz ve alkolle temizliyoruz. Burada alkolün tek zararı buradaki tuş takımına olabilir belki. Üzerindeki rakamlar silinebilir ama bu da çok uzun zaman alır.